Arkadaşlar merhaba. Bugün bir kutu tasarlayacağız. Bu kutuyu tasarlamamızın amacı Fusion üç yüz altmış e, içindeki birçok aracı kullanmak aslında. Hemen başlayalım. E, Create Sketch kısmına tıklıyorum. Zeminimi tıklıyorum. Buradan arkadaşlar Rectangle aracına tıklıyorum. Burada Sketch Palette'de arkadaşlar Rectangle'da Center Rectangle'ı seçiyorum. Tam ortaya tıklayıp bir e, dikdörtgen çiziyorum. Daha sonra buna boyut vereceğim. D'ye basıp da yapabilirsiniz. Kısa yolu D. Sketch Dimension kısmından tıklıyorum. Buna üç yüz otuz santim. Buraya da yüz altmış milimetre yani on altı santim boyutlarında ölçü veriyorum. Daha sonra bu çizimi bitiriyorum. Finish Sketch kısmından çizimi bitirdim. Şimdi Extrude kısmıyla bir hacim kazandıracağım. Bu Extrude'ye basıyorum. Ee, yüz altmış yazıyorum. on altı santim yazıyorum. Evet, bu şekilde bir hacim kazandırdım. Şimdi arkadaşlar, e, ben köşelerinin yuvarlatılmasını istiyorum. Bu yüzden de fillet'e basıyorum ve hepsini seçiyorum. Bütün şu ekrandaki her şeyi seçiyorum. Şu an bütün köşeler seçildi. Buradan arkadaşlar fillet değeri olarak otuz beş giriyorum. otuz beş milimetre fillet değeri giriyorum. Bu şekilde bir fillet değeri girdim. Şimdi arkadaşlar bunun içini boşaltacağım. Bunun içini boşaltmak için de, e, shell komutu kullanacağım. Shell'e tıklıyorum. Shell'e tıkladıktan sonra kutuyu tıklıyorum. Benden et kalınlığı istiyor. Ben buraya beş milimetre et kalınlığı girdim ve OK'ye bastım. Şu an burada section analiz denen bir kısım var. Onu göstereyim size arkadaşlar. Biz kesit olarak, e, izleyebiliyoruz aslında çalışmayı. Inspect kısmından section analize tıklıyorum. Benden bir yüzey istiyor. Geliyorum buraya tıklıyorum arkadaşlar. Buradan başlıyor analize. Bakın OK diyorum. Evet, analizimiz burada. Bakın section bir. Ee, çalışma sırasında arada bakabilirim nasıl bir çalışma olduğuna. Şuradan kapatabilirsiniz. Section'ı kapattığım zaman yine kutumu görebiliyorum. Gerektiğinde yine kutunun içeriğine bakmak için arkadaşlar section'ı açabilirim. Buradan aç kapat özelliği var. Görünmez özelliği var. Buradan basarak kapatıp açabilirim. Şimdi devam edelim. İçini boşalttık. Bunu ikiye bölmemiz lazım. İkiye bölmek için arkadaşlar çeşitli araçlar kullanabiliriz. Bunlardan bir tanesi de Split Body.
Split Body'ye tıklamadan önce arkadaşlar bir çizgiye ihtiyacım var. Yardımcı çizgiye. Yani nereden bölünecek bunu söylemem gerekiyor. Hemen Create Sketch kısmına geliyorum. Şu yüzeyi seçiyorum. Ben buradan böleceğim çünkü. Buraya geliyorum ve buradan bir çizim yapıyorum. Biraz eğimli bir çizim olsun dedim. Arkadaşlar şöyle şöyle eğimli bir çizgi olsun dedim. Şöyle bir çizgi yaptım. OK'ye basıyorum ve çizgiden çıkıyorum. Evet, ben bölme işlemini bu çizgiye kullanıp yapacağım arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Finish Sketch diyorum. Çizimden çıkıyorum. Modify kısmına geliyorum. Split Body'ye tıkladım. Split Body'de ne istiyor bizden? Body to split. Bölünecek body'yi söyle diyor. Select kısmından geldim. Seçtim. Splitting Tool'u seç diyor. Splitting Tool'umuz bizim çizgi. Select kısmına geldim. Bu çizgiyi seçtiğim an evet ikiye bölecek bunu. Bu body'yi ikiye bölecek. Şu an body kısmına bakıyorum. Bir tane body var. Görüyorsunuz. Bir tane body'miz var. OK'ye basınca gördüğünüz gibi iki body oldu. Bakın bir body, iki body. Evet, ikiye bölme işlemini bitirdik. Şimdi gelelim şu e, iç taraftaki buraya destek atacağız. Web kullanıp destek atacağız. Bunu nasıl yapacağımıza bakalım arkadaşlar. Alt tarafta destekli olsun kutu daha sağlam olması açısından. Öncelikle üstteki body'yi kapattım. Yani e, gizledim. Buna basarak gizleyebilirsiniz. Onunla işimiz yok şu an. Şimdi çalışmaya başlıyorum arkadaşlar. Create Sketch'e tıkladım ve bu alanı seçtim. Şu kutunun tabanını seçtim. Evet, şimdi ben buradan öncelikle yuvarlak yapayım arkadaşlar. Tam merkezden yirmi milimetre çaplı bir tane daire çizdim. Bir tane daha çiziyorum. Bu da yirmi üç olsun. yirmi üç olsun. Aynı işlemi burası için de geçer, e, yapacağız. Şura için mi yapayım? Aynı işlemi yine burada yapalım. Tam eşit olsun. Şuradan bir yerine yapalım. yirmi. Tekrar yirmi üç. Şimdi burada çizimi bitiriyorum. Ve bunlara bir e, ekstra tıklıyorum. Şu ikisinin arasını seçiyorum. Bakın. İki çemberin arasını seçiyorum. Yine bunu da seçiyorum. Üç tanesini seçtim. Burada yükseklik olarak bir santim girsek yeterli. Distance kısmına on milimetre yazdım. Ve OK'ye bastım arkadaşlar. Sadece yuvarlak değil, aynı zamanda bunlara destek çizgileri de atmam lazım. Tekrar Create Sketch kısmına gittim. Tekrar tabanı seçtim arkadaşlar. Buradan bazı yerlere çizgi atacağım. Destek olmasını istediğim çizgiler atacağım. Geliyorum buraya. Şuradan Attım bir tane. OK'ye basıyorum. Şuradan da bir tane attım. OK'ye basıyorum. Yani bu çizginin e, uzunluğunun hiçbir önemi yok. Zaten web atarken karşıdan karşıya attığı için kendisi uzatacak. Yani ben burada kısacık da yapsam bir şey değişmiyor. Uzun da yapsam bir şey değişmiyor. Biraz sonra göreceksiniz. Bir tane de şuradan, ikişer tane de şuradan atayım. Bir tane şuradan olsun şöyle. Bu bir. Bir de buradan atalım. İki. Bir de buradan atalım. Bir de buradan atayım. Evet. Bu kadar yeter. Finish sketch diyorum arkadaşlar. Şimdi web yapacağım. Web yaptığım zaman otomatikman buraya bir destek atmış olacak. Web yapmak çok kolay. Create kısmına gidiyorum. Web diyorum. Bakın web işaretledim. Benden çizgiler istiyor. Bu çizgi. Burası, burası ve burasını seçtim. Bütün çizgileri tek tek seçiyorum arkadaşlar. Evet, şu an hepsini seçtim. Ee, buradan arkadaşlar Depth Options kısmına biz depth diyoruz. Derinlik diyoruz. Depth diyoruz. Ve thickness diyor. Thickness kalınlığına da üç milim girelim. Depth'i de on milimetre girelim. Ki diğeriyle aynı olsun. Burada hata verdi. Ee, burada flip yapacağız. Demek ki yönü uygun değil. Flip yapacağım. Bakın tıkladığım zaman otomatikman işlemi yaptı arkadaşlar. OK'ye tıklıyorum. Bakın şu an desteklerimi oluşturdu. Şu diğer body'mizi oluşturalım arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim e, bu iki body'yi iki body'yi birer component haline getirmeye. Eğer biz bunları hareket yapmak istiyorsak bunları component yapacağız. Tek tek de yapabiliriz. Body bir, body iki var. Body bire tıkladım sağ tuştan. Buradan create component from body. Bu body'den kom, e, component üret dedim. Evet, body gitti, component oldu. Ben buna üst olarak isim veririm. Üst parça. Üst parça diye isim verdim. İkinci body'ye sağ tuştan create component from body dedim. Ve buna da alt parça dedim. Alt parça. Inspect kısmında Component Color Cycle Toggle diye bir seçeneğimiz var. Pardon. Buna tıkladığım zaman arkadaşlar komponentler farklı renklerde gösteriyor. Bu da benim çalışmamı kolaylaştırıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi şu e, üstteki kapağı açalım bakalım nasıl olacak. M'ye basıyorum ve kapağı tıklıyorum arkadaşlar. Yukarı doğru çektiğim zaman gördüğünüz gibi kutumuz güzel bir şekilde oluşmuş. Öncelikle Construct kısmına gidiyorum. Offset plan diyorum. Offset plandan bir tane plane oluşturacağım. Ama nereye oluşturacağım? X'e seçiyorum. Bakın tabanı seçtim şu an. Buradan belli bir mesafe de girelim. Kaç olsun? iki yüz olsun. OK'ye bastığım zaman arkadaşlar yeni bir plane oluşturdum. Bu plane'i oluşturmam sebebini biraz sonra göreceksiniz arkadaşlar. Create dedim ve bu plane'i seçtim. Evet, burada karşıma üst taraftan yeni bir kutu çizeceğim. Tıkladım. Buradan Center Rectangle'ı seçtim. Ve tam ortadan şöyle arkadaşlar kutuyu ortalayarak bir tane rectangle çizdim bu şekilde. Bu ne işe yarayacak arkadaşlar? Biraz sonra göreceğiz. Şimdi Modify kısmına gidiyorum. Modify kısmında Split Face diyor arkadaşlar. Bakın bu özelliği kullanacağız. Split Face'i tıkladım. Geliyorum buraya arkadaşlar. Hangi face'ler bölünecekse bu face'leri seçiyorum. Evet, bakın bu şekilde seçim yaptım. Şimdi Split Tool diyor. Split Tool da arkadaşlar bu en son çizdiğim rectangle. Tıkladım. Bu kırmızı alanı kesecek. OK'ye bastığım zaman kesme işlemini yaptı. Bakın artık burada bir ayrı bölüm var. Şimdi Modify kısmına gidiyorum. Offset Face'e basıyorum. Offset Face'e basarak bu yüzeyleri ileri ya da geri oynatabiliyorum. Offset Face dedim. Tıkladım, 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 tıkladım. Evet, devam ediyorum. Evet, tıkladık. Tıkladık, tıkladık, tıkladık. Evet, şimdi arkadaşlar e, distance diyor. Distance'ı on milim gireceğim ben. on milim arkadaşlar. on milim girdik. Bakın o yüzeyleri dışa doğru ya da içe doğru offsetleyebiliyorsunuz. OK dedim arkadaşlar. Bakın bu şekilde kutum farklı bir açı oldu. İstersen ben bu köşelere yine fillet yapabilirim. Fillet'e tıkladım. Buraya tıkladım. Bu alt tarafa tıkladım. Buraya tıkladım. Ve buraya tıkladım. dört tane fillet'im var. Fillet değerini de üç milim gireyim. Evet, üç milim fillet yaptım. OK'ye bastım. Köşeye de yuvarlattım arkadaşlar. Şimdi biraz daha kutum. Şimdi bu kutum üzerine bir resim yerleştireceğim arkadaşlar. Resim yerleştirmek çok kolay. Resim yerleştirmek için Insert kısmından Decal sekmesine tıklıyorum. Burada benden bir resim istiyor. Ee, internette Insert from my computer tıklıyorum. Ve benim masa üstünde bulunan bir tane resmi getiriyorum burada. Evet, Berat'ın içinde bakalım bir. Şunu tıkladım. Evet, geldi. Resmi nereye yerleştireceksem o yüzeyi seçiyorum. Mesela ben şuraya seçtim. Yüzeyin eğimli olmasının bir önemi yok. Tıkladığım zaman arkadaşlar o eğimli yüzeye bakın çok güzel bir şekilde yapıştı. Bunu biraz büyütelim. Evet, büyüteyim biraz şöyle. Tam ortalayayım hatta. Şöyle biraz ortalayayım. Şuradan tutup ortalayabilirsiniz. Biraz daha büyütelim. Bakın bu e, eğimli olmasının dediğim gibi hiçbir sıkıntısı yok. Bu şekilde eğime göre kendisini adapte edebiliyor. Şöyle eğimin tam ortasına koyayım ben arkadaşlar. Şu şekilde. OK'ye basıyorum. Bu şekilde istediğim yere resim koyabiliyorum arkadaşlar. Buradaki decal kısmından yapabiliyorum bunu. İnternetten bulduğumuz referans bir resmi kullanarak bir çizim yapacağız ve bu çizimi boyutlandıracağız. Evet, ben bir tane Yunus resmi bulmuştum arkadaşlar. Öncelikle e, bir plane'e ihtiyacımız var.
Ben bu yüzeyi seçiyorum arkadaşlar. Ve Construction kısmında Offset Plane diyorum. Bakın tam bu yüzeyde bir tane plane oluşturdu. OK'ye basıyorum. Bu plane'in üzerine arkadaşlar bir resim ekleyeceğim. Canvas kısmına tıkladım. Benden resim istiyor. Benim bilgisayarımda masa üstünde vardı. Bir tane Yunus resmi vardı. Siz de herhangi bir resmi indirebilirsiniz. Aç diyorum. Yüzey istiyor ya da katman istiyor. Ben şu katmanı, biraz önce eklediğim katmanı seçtim arkadaşlar. Yunus geldi. Yunus'un yönünü değiştireyim şöyle doksan derece. Pardon. Evet, Yunus'un yönünü doksan derece çevirdim bu şekilde. Şöyle üst taraftan bakayım. Evet, fena değil. Evet, okey diyorum. Create Sketch diyorum. Ve buradan yine bu yüzeyi seçiyorum. Evet, tersten geldi. Önemli değil. Şöyle çizime başlayalım. Spline kısmına tıklıyorum ve çizime başlıyorum. Arkadaşlar burada sert geçen yerleri üç noktayla yapacağız. Bakın bir nokta, iki nokta, üç nokta. Evet, devam ediyorum. Evet, çizimi bitirdik. Bu şekilde arkadaşlar her bir noktanın tutmaçları var. Bu tutmaçlarla noktalara hassas ayar verebiliriz. Çizimden çıkıyorum. Ee, pardon, spline'dan çıkıyorum. E S C tuşuna basarak spline'dan çıkıyorum. Şimdi yakın bir çalışmaya bakalım arkadaşlar. İstersek biz bu noktaları tutup yer değiştirebiliriz arkadaşlar. Ya da noktaya tıkladığım zaman onun tutmacı geliyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi ben bitiriyorum. Finish sketch diyorum. Evet, bitti. Buradan Extrude'ye basıyorum ve Yunus'u seçiyorum arkadaşlar. Buradan beş milimetre beş milimetre yeterli bize. Evet, şu an çizimi bitirdim arkadaşlar. Buradaki katmanı kaldıralım. Burada arkadaşlar Canvas kısmını kaldırıyorum. Evet, Canvas'la işim bitti. Canvas'ı iptal ediyorum burada. Ya da silebilirim. Evet, kutum ortaya çıktı arkadaşlar. Bu şekilde e, bir kutumuzu açalım. Şu şekilde gösterelim. M'ye basıyorum. Move kısmına. Kutuyu üst taraftan tıklıyorum ve bu şekilde açabiliyorum.